Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz Zehra Hocam.
Sesi açtım.
Ne konuştuğumuzu duydunuz mu?
Hayır hocam, kızımla ilgileniyorum. Hatta bir ara buraya geldi. Ay, el ayağı falan gözükmüştür belki.
Yok.
Boşluyordu arada.
Ha, kızınızı görmedik.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah, rica ederiz. Allah rızası için gözlerinizi kapatınız. Dünyanın bir yerinde, hatta bizim Türkiye'mizden başka bir ülkede bir insan var. Bu insanın kadın mı, erkek mi, çocuk mu, yaşlı mı olduğunu bile söylemiyoruz. Lütfen gözünüzü kapatınız.
Kapatıyorum hocam.
Gözünüzün önüne bir ev gelsin. Ev. Yani biz bu kişiyi bir eve dönüştüreceğiz. Evin görüntüsünü bize anlatın. İçine girin, dışına bakın. Olumlu ve olumsuz nesi varsa hepsini bize anlatın. Sizi can kulağıyla dinliyoruz.
Elektrik tesisatının şeyinde, belli noktalarında, bağlantı yerlerinde sanki böcek yuvaları varmış da bunlar attırıyormuş gibi arada bir duyarsızlık ya veriyor. Bir tuhaf bir şey burada.
Ey Yüce Allah'ım, sana sonsuz kez şükürler olsun. Bize bu ilmi, bu idrakı verdiğin için. Amin. Ey Yüce Allah'ım, bizi daha da hangi ilimlerin idrakına dahil edersen canı gönülden istiyoruz. Amin. Lütfen bize onları da idrak ettir. Arkadaşımız Manisa Alaşehir'de Zehra Hocam. Diğer arkadaşımız Azerbaycan kardeş ülkenin Nahçıvan'da değil, Gence'de, hem de Göygöl yakınlarında bir reyonda. Ve arkadaşımızın kim olduğunu da dahi söylemedik. Hastalığını dahi söylemedik. Arkadaşımızdan tarif istediğimizde o bile bu kadar net anlatamamıştı. Bile bu kadar güzel benzetememişlerdi anlatımlarını. Diyor ki elektrik tesisatında temassızlık var. Temassızlığın sebebi de o elektrik kaynaklarının birbirine bağlandığı yerlerde ya da bazı yerlerde böcekler var.
Böcek yuvaları.
O böcekler olunca kış, kış, bazen temassızlık oluyor diyor.
Evet.
Allah rızası için devam ediniz.
Aynen.
Bu ev de bir yenileme yapılmış. Ama daha hala belli noktalar kalmış. Bir bakımdan geçmesi gerekiyor tekrar. Eski halinden tesisat iyi. Ama hala belli noktalarda var. Eskisi kadar değil. Fakat kısmi olarak evin aksanını etkiliyor.
Lütfen bakınız, tek tek gidin. Evin mutfağı, banyosu, tuvaleti, koridorları, yatak odası, çocuk odası, salonu ve sonra elektrik sigortaların olduğu yer.
Ana hatta.
Her tarafı tek tek gidin bakın nerelerde bu böcekler iletişimsizliğe sebep oluyor.
Hocam şu an ana hatta
Ana hat evin neresinde?
elektriğin dağılım noktasında var.
Evin neresinde bu ana hat?
Şartelin çıkış noktasında. Yani eskiden şartel olurdu ya.
Şalter evin neresinde?
Şartelin birazcık ilerisinde, yani bir iki karış kadar ya, elektrik aksamının biraz daha ilerisinde, tam odaya odaya dağılım noktalarında, yani bütün odalara dağılım noktasında şöyle bir dört yol değil altı kavşak, altı yol gibi bir yer var o elektriğin olduğu yerde. O dağılım noktasının orası, orada bir yuvası var. O yuvada örümcek hareket etti mi bütün mekanizma sanki evin hafif bir yavaşlık oluşuyor elektriğin gidişatında. Şöyle beş yol gibi, altı yol gibi düşünün. Tam ortasına yapmış. Bu oradaki ana dağılım noktasından şey yapıyor. Akımı azaltıyor. Nasıl bir örümcekse şeyse bu böcek tipi ise bu buradaki şeyi azaltıyor. Akımı azaltıyor. Azaltıyor, evet. Yani olması gereken yüksek değil de normal dozdaki akım gitmesi gereken yerlere tam anlamıyla gitmiyor. Şöyle hani düşük elektrik gelince ampullerimiz az yanardı eskiden.
Doğru.
Onun gibi.
Tamam. Ve lütfen şunu istiyorum sizden.
Son 4-5 günde bu örümceğin enerjisine bakar mısınız? Hep aynı mı kalmış yoksa örümceğin enerjisi şu 4-5 günde zayıflamış mı?
Azalmış hali bu. Bu azalmış hali.
Ne olmuş bu 3-4 günde?
Bu örümceğin yuvası aslında hemen hemen her odada yuva şeklinde varmış dağıldığı noktalarda. Ama bu örümcek derlenmiş, toplanmış, oradaki bakımdan sonra oraya çekilmiş. Ana merkez şeye de çekilmiş.
Azalmışlar yani örümcekler.
Azalmış, azalmış.
Örümcekler yüzde...
Hatta temizlenmiş yani o bakımda oralar temizlenmiş.
He. Bu da 3-4 gün içinde yapılmış.
Evet.
Yüzde kaçı yok olmuş örümceklerin?
%65, 70, 65, 68 civarında.
Lütfen bakın kim yok etmiş bu örümcekleri böyle %68 oranında? Nasıl bir bakım olmuş?
Bu eve bir enerji, bir ruh gelmiş sanki. Bir enerji, ruh böyle biz nur diyoruz ya.
Beli.
Bu nur gökkuşağı halinde olan bir rengi evin bütün aksanını kaplamış hocam.
Elinize, yüreğinize sağlık. Lütfen gözünüzü açınız. Lütfen hiç şimdi bilgi vermeyin, konuşmayın. Sadece alkışlamak gerekiyorsa alkışları görelim. Sayın Hocam, şu an Zoom'daki tüm hocalarımız görüyorsunuz, sizi canı gönülden alkışlıyorlar. Konumuz şuydu Sayın Hocam. Hiç şu an cevap vermeyelim, hocamıza bilmesin. Sayın Hocam, bu arkadaşımız Azerbaycan Gence'den hocamız.
Şifa olsun.
Onun MS hastalığı vardı. MS demek sinir uçlarındaki iltihaplanma. Beyinde iltihaplanan sinir uçları vücuda, kaslara gerekli emri ulaştıramıyorlar. Siz de gittiniz, bunu gördünüz. Evin elektrik sisteminde problem vardı ve ana kaynakta o örümcekler vardı. Onlar evin tamamına normalde dağılmışlardı bir hafta önce. Biz hocama meditasyon yaptık. Ve Allah'a dua etmiştik.
Şifa olsun.
Bizim o duamızdan sonra siz de gördünüz. Eve Yüce Allah'ın şifa nuru inmiş. O örümceklerin %68'i gitmiş.